Değerli izleyiciler, Genç Finansörlere hoş geldiniz. Bugün sağlık sistemleri hakkında konuşacağız. Sağlık sistemleri hakkında konuşmak için değerli büyüğümüz Serkan Bey var. Serkan Bey, Meddata Bilişim ve İletişim e, Bilgi Sistemleri, Hastane Otomasyon Sistemlerinde e, eğitim müdürü ve aynı zamanda biz öğrencilerle birçok alanda özellikle e, verdiği kurslarla, verdiği derslerle bir araya geliyor. Hem dedik biraz gençlere konuşalım, hem dedik e, sağlık sistemlerimiz nasıl gidiyor, pandemi sürecinde özellikle nasıl etkilenmeler olmuş, e, onları konuşalım istedik. Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız Serkan Bey?
Sağ olun, teşekkür ederim. Tüm arkadaşlara da selamlarımı iletiyorum.
Teşekkür ederiz. Gerçekten e, buraya gelmeniz bizi çok onurlandırdı. E, sizin gibi hem sektörden bilgili olan birisi olarak hem de e, birçok konuda e, araştırmalarınızı, çalışmalarınız olduğunu biliyoruz. Özellikle ders verdiğiniz üniversitelerde ki altı tane üniversitede ders veriyorsunuz bildiğim kadarıyla. E, oralarda çalışmalar yapıyorsunuz. E, sizin bilgilerinizle bilgilenmek istiyoruz biz de.
Evet, sağ olun. Evet, üniversitelerde öğrencilerin her zaman yanındayız. Ee, biz sizinle bildiğim kadarıyla pandeminin başında bir yayın yapmıştık. Şimdi de pandeminin sonunda inşallah bir yayın olmuş olsun.
Evet.
İnşallah güzel bir final olmuş olsun diyelim.
Umarız e, gerçekten final haftalarına geldik. Pandemi sürecinin son finalleri olmasını diliyoruz zaten biz de. Serkan Bey.
Aslında burada öğrencilerin de şey e, final deyince akıllarına şu son dönemde uzaktan eğitimden dolayı P D F'ler geliyor, dokümanlar geliyor. Umarım öğrenciler için P D F'siz, dokümansız, sınav kaygısı olmadan güzel bir sınav dönemi olur sizler için.
Umarız. Çok teşekkür ederiz. Bütün öğrenciler adına, bütün öğrenci arkadaşlarımız adına teşekkür ediyorum burada sizin, size. Pa, e, tabii ki pandemi, yani sağlık sistemleri özellikle şu son bir, bir buçuk sene içerisinde en önemli konulardan birisi oldu Türkiye için. E, pandemi sürecinde hastanelerimizde hangi yönde değişimler oldu, nasıl etkilendiler? Bunu kısaca siz e, bahsedebilir misiniz?
Tabii şimdi Türkiye'de hastaneler aslında bir e, iki grup var. Şehir hastanesinde devlet hastanesi olarak görürsek bir devlet tarafı var, bir de özel hastane tarafı var. E, sonuçta insanlar pandeminin ilk zamanlarında, özellikle ilk aylarında tüm hastanelere gitme konusunda bir tedirginlik yaşadılar. E, vakalar sayısı bazen düştü, bazen arttı ama özellikle özel hastaneler konusunda ben ekonomik anlamda çok büyük bir sıkıntılar yaşandığını düşünmüyorum. Bu ivme oldu, inmeli çıkmalı bir ivmeler oldu. Yine aynı şekilde şehir hastanesi ve devlet hastanelerine de insanlar bir şekilde gitti, gitmedikleri dönem oldu. Ee, biz ekonomide hep şöyle bakarız, bir yıl bütününü baz alırız. Bir yıla baktığınız zaman kimi zaman olması gereken sayının ve rakamın üstünde, kimi zaman olması gerekenin altında ama yıl ortalamasına baktığınızda geçen seneden çok bir farkı olmadığını özellikle özel hastaneler için söyleyebiliriz. Çalışmış olduğumuz çok fazla yazılım anlamında özel hastaneler var. Onların direkt yöneticileriyle sürekli irtibatta olduğum için tabii artık günümüzde hiç kimse memnuniyet sağlamıyor. Herkes bir şekilde bir şeylerin e, hep yolunda olmadığını söylemeye çalışılıyor.
Ama ben onun tam olarak öyle olmadığını düşünüyorum. Ben e, sadece daha iyi olabilirdi, pandemi oldu, daha iyisi olmadı gibi yorumluyorum Mert olayı. E, şehir hastanelerinde olsun, devlet hastanelerinde olsun bu konuda biraz daha hani belki vakalar, ameliyatlar, ameliyat sayılarında düşme olmuş olabilir. Ama insanları hastaneye gitme konusunda en fazla bir ay, bir buçuk ay belki tedirginlik yaşadılar. Sonra artık hayatın devam ettiği e, felsefesinden hareketle buralardaki hareketlilik devam etti diye söyleyebilirim.
Kesinlikle zaten bir de şöyle bir durum var. Yani burası eğlence mekanı değil, bir kafe e, falan değil. Arkadaşlar buluşmaya gitmiyoruz. İnsanlar sağlıklarını devam ettirmek istiyorlar. Evet, virüs çok önemli bir etken ama e, diğer taraftan da diğer hastalıklarına dikkat etmezlerse ne yazık ki ondan dolayı zarar görecekler. E, dediğiniz konuda da ilk başlarda ben kendi ailem için bile söyleyebilirim. Yani belli bir oranda tedirginlik vardı. Yani gidelim ama en azından yani e, gidebiliyorsak özellere biraz daha gidelim. Çünkü devlet hastaneleri birçok virüs kap, virüslü e, kısımlarda bulunduğu için, virüs e, açısından yoğun bakımlar kullandığı için tedirgin olmuştuk. Sonrasında tabii e, herkes hayatına devam ediyor. Baktık ki e, annem de zaten bilen bilir e, hemşire olduğundan dolayı en azından e, alıştık yani. Biz bütün hayatımızı devam ettik.
En çok zaten aslında en çok onlar korunuyor. E, bildiğim kadarıyla iki maskeyi taktıkları oluyor. Yani bulundukları ortamda aslında daha güvenli olan ortamlar sağlık kuruluşları. Yani ben her zaman şunu söylemişimdir. Alışveriş merkezleri, marketler risk miktarı hastanedeki risk miktarından fazla. Dolayısıyla e, koruma olduğu her yerde kendimizi güven altında hissedebiliriz. E, hastanelerdeki hijyen konuları da sadece tek risk oraya bu konuda çok fazla hastanın gelmiş olması. Mesafeyi ve maskeyi koruduğumuz takdirde zaten bir sıkıntı olmadı. E, olmayacak da aslında gelecek noktasında önümüzdeki süreçte biz hastanelerin bu konuda e, sayılarının geçen senelere oranla daha da artacağını düşünüyoruz. Çünkü hastalar birçok şeyi erteledi, birçok korkuları olan oldu. Özellikle altmış beş yaş üstü büyüklerimizin bu süreç içerisinde birçok hastalıklarını beklemeye aldığını düşünüyoruz. Dolayısıyla hastane kapasitelerinin ben yüzde elli oranda iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve devamında artacağını, bu ikinci yarıdan sonra artacağına eminim.
E, umarız hasta olarak değil de gerçekten kontrol amacıyla artar.
Umarız.
E, ama dediğiniz gibi o konuda haklısınız. Peki buna bağlı olarak şunu da sormak istiyorum. E, bu özellikle virüsün yoğun olduğu dönemlerde, tabii siz daha çok özel hastanelerde çalışıyorsunuz biliyorum ama e, bu soracağım soru hepsi için geçerli aslında. E, diğer operasyonlar için, ameliyat operasyonları olsun, diğer doktorların e, hasta bakımı için olsun belli bir oranda düşüş oldu mu?
Tabii ki.
Yani gerçekten sıkıntılı bir süreç yaşadı mı hastalar?
Ya özellikle tabii şöyle söyleyeyim, hani hepimiz biliriz eskiden de bu şöyle, devlet hastanelerinde, e, şehir hastanesi kısmen daha böyle hızlı ama bir M R randevusu alırdınız, örnek veriyorum iki ay sonraya atılırdı. Ya da işte atıyorum bir ameliyat randevusu alırdınız, ameliyatınızın özelliğine göre bu iki üç ay sonraya atılırdı. Bu belki şu anda eskiden iki ay atılan belki bu dönemde dört ay sonraya atıldı. Evet, etkilendi mi? Etkilendi. Ama e, özel hastane tarafına baktığımızda hiçbir ameliyat ya da hiçbir operasyon bu süreç içerisinde etkilenmedi.
E, hepsi zamanında yapıldı. Örneğin bugün karar verildiyse birkaç gün içerisinde, bir hafta içerisinde bu operasyonlar yapıldı. Şehir hastanelerinde sadece pandeminin yoğun olduğu, bildiğim kadarıyla mesela Bilkent Şehir Hastanesi'nde bazı kuleler, e, pandemi kuleleri ilan edildi. O dönemde ameliyathaneler, yoğun bakımlar ona göre revize edildi. O dönemde bazı e, operasyonların ötelendiğini biliyoruz. Ama sonra e, bu o bir, bir buçuk aylık bir dönemi hep kapsadı. Sonra düzene girdi. Tekrar vaka sayısı arttı. Tekrar düzene girdi. Bu bir grafik Mert. E, ama etkilendi mi? Evet, etkilendi operasyon noktasında.
Ne yazık ki e, etkilendik ama umarız. <laughs> Burada da yine biz bu arada çok fazla umayarak e, şey söylüyoruz ama hepsine geçeceğine inanıyoruz. Ki özellikle şu e, virüsün aşılanma sürecinin hızlanmasıyla birlikte herhalde Türkiye'de de belli oranda e, mesafe kat edeceğiz.
Son düzlüğe girdik Mert. Yani son düzlüğe girdik artık. Bundan sonrası e, hep daha güzel olacak. Ona emin olabilirsiniz.
İçimiz ferahlıyor. Gerçekten içimiz ferahlıyor. Mesela şey dediniz, iki bin yirmi bir senesinde ve iki bin yirmi ikiye doğru daha fazla hastane ihtiyaçları artacağını düşünüyorsunuz. Peki özellikle Türkiye'nin altyapısı, hastane altyapısı aslında e, baktığımızda çok kötü bir altyapısı yok. Yalnız bu yine de yeterli olacak mıdır? E, ekstra olarak özel ya da devlet hastanesi açılmalar olacak mıdır? Bazı haberler tabii ki var. E, hükümet tarafından da oluyor. E, bazen reklamlar tarafından da karşımıza çıkıyor. Ama ne kadar yeterli olacaktır? İlerisi için görüşleriniz nelerdir?
Tabii, yani şimdi şu Türkiye, ben e, özellikle yurt dışı projelerimizde olduğu için Mert, özellikle şunu çok net biliyorum. Türkiye sağlık sektörü konusunda birçok ülkeden belki de on yıl, belki de beş yıl ileri durumda. Teknolojik olarak çok iyi noktadayız. Öyle bir e, şehir hastanemiz var ki gerçekten şu an bence pandeminin e, yıldızı konumuna geldi. Özellikle Ankara için söylemek gerekirse, hani Bilkent Şehir Hastanesi olmasaydı ne olurdu düşünmek bile istemiyorum. Yatak kapasitesi ve teknoloji olarak bakıyorum olaya. E, aynı şekilde bu hastane sayılarının artacağını öngörüyoruz. Zaten e, diğer şehir hastaneleri de buna paralel gelecektir. Ama özel hastanecilik Türkiye'de gerçekten inanılmaz bir noktada. Ve biliyorsun grup hastaneler var. Grup hastanelerin yanı sıra bir de gerçekten bizim Anadolu'nun bağrından kopmuş diyorum ben onlara. Böyle e, çok e, bir iki doktorumuzun bir araya geldi, gelerek çok teknolojik olarak üst seviyede açtığı hastaneler var. Bunlar bizim çok çok ileriye götürecek etmenler. Ben mesela Irak, Erbil tarafına gittim. Orada gördüğüm manzara, e, kağıtlarda tutulan epikrizler, elektronik ortamda tutulmamış hiçbir şey. İşte mesela şimdi yeni bir Libya projemiz var. Libya'da özellikle hastane bilgi yönetim sistemi olarak bizim Türk yazılımları orada kullanılmaya başlanıyor ve e, bizim ekibimiz gidip orada gerekli eğitimleri verecek. Yani tüm gençler ve hepimiz şunu çok iyi bilmeliyiz ki biz sağlık sektöründe e, inanılmaz ileri durumdayız teknolojik olarak. Ve bu her geçen gün artıyor. Özel hastane sayısı da artıyor. E, zaten e, anlamadığım şeylerden bir tanesi de budur mesela. Bir yöneticiyle bir hastane sahibiyle sohbet ediyorsun. Diyor ki ya işte şöyle fiyatlar düşük, şöyle çok kötüyüz, şöyle berbatız. Sonra haber alıyorsun ki ikinci bir hastaneyi açmak üzereler. Dolayısıyla e, biz kesinlikle şunu çok net biliyoruz.
Sağlık sektöründe çok çok iyi noktadayız. Ama e, bence bu enerjimizi e, şehir hastanesi başta olmak üzere yapılmış o büyük grup hastanelerden alıyoruz. E, dolayısıyla oradaki teknoloji, e, aynı malzemeler aslında özel hastanelerde de kullanılıyor. Aynı teknoloji orada da kullanılıyor. Dolayısıyla özel ve devlet el ele verdiği sürece bu süreç çok daha iyi bir yerlere gelecektir Mert.
E, sanırım bunu normalde sorular içerisinde almamıştık da e, Orta Doğu başta olmak üzere birkaç bazı ülkelere e, danışmanlık bile yapıyoruz değil mi? Sağlık sistemlerini kurmak açısından, hastane açısından.
Tabii tabii. Tabii tabii. Mesela bizim e, Medula sistemimiz var. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun provizyon sistemi. Birçok ülkede Medula sistemine benzer bir provizyon sistemi yok. Hatta yurt dışından Medula sisteminin yazılımını Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan talep edildiğini duyuyoruz. Bu çok güzel bir şey. Tamamen Türk mühendislerimizin yaptığı bir sistem Medula sistemi ya da e-Nabız sistemi tamamen Türk mühendisler tarafından, bizim devlet kurumlarımızda çalışan ekip tarafından yapılmış bir şey ve bu çok fazla rağbet görüyor. Ya ben mesela yurt dışına gittiğimde şunu gördüm. Ee, biz diyoruz ki işte doktor şu analizleri yapabilir, şöyle yapabilir falan, bizi hayretle izliyorlar. Yani biz geldiğimiz nokta çok çok ileri bir nokta. Ee, inşallah daha da iyi. Zaten Türk insanının en önemli özelliği bulunduğu yeri daha da ileri taşıyabilecek kapasiteye sahip insanlardan oluşması. Dolayısıyla sizlerle beraber tabii ki siz işin ekonomi tarafına bakacaksınız. Biz işin yazılım bilişim tarafına bakacağız. İşte inşaat mühendislerimiz, işte mimarlarımız bu işin mimari tarafına bakacak. El birliğiyle Türkiye'yi en iyi şekilde dışarıda temsil etmeye devam edeceğiz.
Zaten bizim de e, genç finansörler olarak bir mottomuz vardır. Hep birlikte daha iyi diyerek. Ben bunun e, çok inancındayım. Türkiye olarak gerçekten bir araya gelirsek çok daha ilerilere, çok daha iyilere gidebiliriz. O konuda e, şüphem yok. E, son sorum zaten
Bu konuda şeyi de bu bir araya gireyim. Bu konuda sizler de e, özel sağlık kuruluşlarında yönetici olma noktasında hedefleriniz arasına koyun.
tabii ki.
Çünkü bir özel sağlık kuruluşunu yönetmek de tamamen ekonomiyi dengeli tutabilmek, ekonomiyi doğru yönetebilmekle alakalı. Bu konuda sizin de bilgi birikimlerinize sağlık sektörünün ihtiyacı var Mert. Öğrenci arkadaşlara da bu konuda selamlarımızı ileterek en azından bunu da e, arşivlerine almalarını rica ediyorum.
E, mesela ben işletme öğrencisiyim bildiğiniz üzere. İşletme öğrencileri de sağlık sistemleri e, ve hastanelerde yönetici olarak görev alabiliyorlar mı?
Evet. E, tabii ki görev alabilirler. Burada sadece bilgi düzeyinizi iyi ifade etmek gerekiyor. Hastanede başvurduğunuz zaman tabii ki bir referans olgusu var. E, bizim eskiden beri şöyle bir alışkanlıklarımız var. E, büyüklerimiz hep derdi ki işte belgeniz olsun, sertifikanız olsun, şu olsun ama yeni neslin sertifikadan öte kapasitesi çok daha fazla. Dolayısıyla siz belli referanslar eşliğinde gidip kendinizi, düşüncelerinizi ifade ettiğiniz takdirde şu an orada olan e, arkadaşlarımızdan ya da yöneticilerimizden herhangi bir eksiğinizin olmadığını düşünüyorum.
Umarız e, gerçekten güzel bir alan. Çalışma alanı olarak da hem insanlar hizmeti açısından hem ülkemize hizmet açısından hem de e, statüsü açısından güzel bir e, çalışma alanı. Umarız biz de oralarda yer alabiliriz Serkan Bey.
İnşallah, inşallah, eminim.
Ben mesela hazırladığım sorudan bir tanesine aslında cevap verdiğiniz zaman kısacık bir cevap daha almak istiyorum. O arada e, ülkemizde dijitalleşme, hastanelerde dijitalleşme nasıl gidiyor?
Tabii ki.
E, ne kadar ilerideyiz diye soracaktım. E, sağlık sektörü bu konuda neler yapıyor? Bunu e, küçük bizim anlayabileceğimiz şekilde tarif ederseniz çok sevinirim.
Tabii tabii aslında dijitalleşme derken biz e, burada biraz kağıtsız hastaneden bahsetmek istiyorum. E, biliyorsunuz dijitalleşme eskiden e, tamamen bir internette e, bir arayüz kullanarak başlamıştı. Ama şu an özellikle özel hastanelerimizde başladığımız bir uygulama kağıtsız hastane, mobil uygulamalar. Eskiden biliyorsunuz servislerde e, bilgisayar oluyordu, oradaki hemşire, hemşireler de çok fazla program kullanmayı sevmezler biliyorsun. Ama oradan direkt olarak işlem yapıyordu. Şimdi ne yapıyoruz? Artık tabletleri veriyoruz. Tabletlerle doktor vizit gezerken hastaya ait olan tüm orderlarını oradan yazabiliyor. Tüm isteklerini oradan yapabiliyor. Keza e, personeller e, izin yapmak için hatırlarsın izin formları vardı. İzin formlarını gidip dolduruyordu. Bu kağıtla gidip müdürün odasına çıkıyordu. Artık şu anki teknolojide artık personeller web arayüzden ya da mobil uygulamadan izinlerini direkt talep edebiliyorlar ve yöneticinin bu otomatikman ekranına düşüyor. Yönetici onayıyla hiç hastaneye gitmeden izin süreçlerini başlatabiliyoruz. Yine e, bordrolar, e, tutanaklar K E P adreslerine otomatik olarak gidiyor. İşte hastanın bileklik barkodunu oturtup bu tableti elimizde alıp hastanın bileklik barkodunun üzerine tutup direkt olarak ilaçlarını oradan dijital anlamda kendini e, dosyalarına iletebiliyoruz. Kağıtsız hastane ile aslında biz hastanelerin ekonomik olarak bakarsan altı ay veya bir yıllık tüm kağıt masraflarını bir anda önüne geçmiş oluyoruz. E, imaj açısından da çok önemli. E, belki bakmışsınızdır ya da bakma fırsatı olan öğrenci arkadaşlarımız incelesinler. Aynı bankalar gibi cep telefonumuza hastanelerin mobil uygulamalarını indirip buradan dijital anlamdaki tüm donelere, randevularına, epikrizlerine, geliş bilgilerine, reçetelerine hepsine ulaşma imkanı veriyoruz. İşte artık Türkiye'de e, özellikle bazı hastaneler, özellikle bu konuda teknoloji altyapısı yapmış hastanelerin bu konuda çok daha iyi yerlere geldiğini görüyorum. Ve gördüğümüz şey ki teknolojiye yatırım yapan, kendini geliştiren ve dijitalleşmeyi geliştiren tüm hastaneler artık böyle bir şubeler açarak markalaşmaya doğru emin adımlarla gidiyor. Bu konuda altyapısını hazırlamayan, İşte hasta gelsin ben muayene edeyim, gireyim, parasını alayım, göndereyim, e, gerekirse deftere kalemle yazayım zihniyetinde olan merkezlerinde yavaş yavaş yok olmaya e, hazır olduklarını gözlemliyoruz.
Dijitalleşme dedik. Dijitalleşmenin aslında en güzel örneklerinden bir tanesi hastaneler. E, bir diğeri de eğitim alanları diyeceğiz. Tabii biz öğrenciler birazcık sıkıldık bu durumlara ama e, bu süreçte siz de birçok öğrenciyle, belki de yüzlerce öğrenciyle, farklı üniversitelerden, farklı alanlardan öğrencilerle bir araya geldiniz. E, gördüğünüz en büyük problem neydi ve ivedilikle çözülmesi gereken, tamam belki belli oranda e, belki ileride hibrit bir sisteme geçeceğiz ya da okullar tamamen açılacak ama gördüğünüz en büyük problem neydi? Bu konu hakkında ne demek istersiniz?
Tabii bak bu benim en çok e, Sevdiğim soru. Neden sevdiğim soru? Şimdi e, uzaktan eğitimin kime faydası var? E, bir hoca olarak bizler açısından baktığımız zaman hiçbir faydası yok. Niye diyeceksin? Şimdi bir ders kırk dakika diyelim. Sınıfta bu dersi kırk dakika içerisinde anlattığında sınıfta on dakika anlatıp öğrencilere söz hakkı verdiğin zaman kırk dakika bitiyor Mert. Ama ekranın karşısında kırk dakika oturduğun zaman aslında öğrenciler farkında mı bilmiyorum ama bir ders saatinin çarpı dört eğitim almış oluyorlar. İşin teknolojik olarak baktığında geriye al, ileri al, geriye al, ileri al. Eğer amaç sınavsa bunu çok net olarak daha net garantiye almış oluyorlar. Yani hocaların, diğer hocalarımızın görüşlerini bilemem. Bazı hocalarımızda şöyle bir görüş olabilir. Ben evde oturayım, işte kahvemi yudumlayayım, ekrandan anlatayım, saygım sonsuz. Ama benim kişisel düşüncem, ben uzaktan eğitime tamamen karşıyım. Öğrenciyle etkileşim, öğrenciyle sohbet, öğrencilerin fikirlerini almaya daha çok ihtiyacımız var. Şu anda bir e, geçen ders yapıyorum, yaklaşık iki yüz elli öğrenci var ama o iki yüz elli öğrencinin hangi e, şekilde beni dinlediğini bilmiyorsun. İşte soru soruyorsun, beş altı öğrenci mikrofonunu açıyor. O da tamamen isterse açıyor. Dolayısıyla biz e, uzaktan eğitimin çok fazla faydalı olmadığını, en azından bizim ülkemizde faydalı olmadığını çok net olarak gördük. Ben şu an altı üniversitede bu şekilde ders veriyorum. Yaz döneminde de vermeye devam edeceğim. Benim derslerimde öğrencilerimden gelen talep doğrultusunda e, dönem bitse de ders bitmiyor. Haftalık olarak devam edeceğiz. Çünkü onlarla çok güzel bir etkileşim kurduk. İnşallah Eylül ayından sonra artık yüz yüze eğitimde daha güzel, daha iyi eğitimler bizi bekliyor. Ee, öğrenci arkadaşlar için baktığımız zaman konuyu açarken bir P D F'ten bahsettim hatırlarsan.
Evet.
Ee, geçen ilk e, toplantımızda da seninle şöyle bir cümle söylemiştim. Bu pandemiyi Çin'den e, bizim öğrencilerimiz getirmedi. Dolayısıyla e, öğrencilerimize bu kadar fazla yüklenmenin, işte böyle sayfalarca P D F oluşturtturmanın, işte bu şekilde şunu yapmalısın demenin yedi sıra not kaygısı ya da e, bu konuda geçme kalma kaygısı olmadan onları bu sürece hazırlandırmak en doğru yaklaşım. Hep söylemiş olduğum bir cümle var. E, bir, bir üniversitede e, sınıfın kapısı üniversitenin arka tarafında olmalı. Öğrenci istediği zaman girmeli, istediği zaman çıkmalı. İkincisi, öğrenci dersten çıkarken yüzünde bir tebessüm dolu olmalı. Üç, öğrencinin acaba kalacak mıyım, geçecek miyim diye bir kaygısı olmamalı. Eğer öğrencinin kalacak mıyım, geçecek miyim kaygısı varsa öğretmenin bir kere daha böyle elini başına koyup düşünmesi lazım. Ben nerede hata yapıyorum diye. Bana göre tamamen eğitim öğrenme odaklı olmalı. Hafızalarına bizim bu konuları biraz daha net işleyebilmemiz gerekiyor Mert. Ee, bunu uzaktan yapabilme şansımız yüzde elli ama yüz yüze yaptığımızda yüzde yüz başarabiliyoruz diye söyleyeyim.
Şu anda e, burada izleyen bütün öğrenci arkadaşlarım sizi gerçekten tebrik ediyordur. E, biz de aslında hiç verimli olmadığını, çok verimsiz bir şekilde geçtiğinin farkındayız. Ama mecburen böyle yapıyoruz tabii. E, umarız açılır ve kurtuluruz. E, diğer ülkeler sadece bizim ülkemiz üzerinde olduğunu sanmıyorum. Çünkü diğer ülkelerde ellerinden geldiğince ilk bazda okullar açıyorlar. İlk baş, başta üniversiteleri açarak orada eğitime devam ettirmeye çalışıyorlar. E, muhtemelen onlar da farkında olduğu için, e, verimsiz olduğunun farkında olduğu için yapıyorlardır. Son sözleriniz olarak biz öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
E, zor dönemler geçirdik, daha da geçirebiliriz. Her türlü şey olur. E, bir yol gösterici olarak sizin tavsiyenizi alalım. Sonrasında e, bütün izleyicilerimize veda edelim.
Estağfurullah, yol gösterici öğrencilerdir her zaman. Çünkü kalabalık kesim her zaman bize yol göstermesi gerekiyor. Ee, sadece şöyle öğrenci arkadaşlara şunu söyleyeceğim. Bir pandemiden geçtik. Herkes karamsarlıkta. Kimi böyle işte atıyorum pijamalarını giydi, makarna yedi, bunalıma girdi, oturdu evin bir köşesine. Öyle değil mi? Kimisi böyle camdan dışarıya bile bakmak istemedi. Bunların hepsini birçok öğrencilerimiz yaşamıştır. Bilmiyorum Mert, sen yaşadın mı herhangi bir psikolojik e, sıkıntı ama yaşadın mı bu arada, sana da sorayım.
Uzun, uzun bir dönem yaşamadım ama artık o kadar sıkıldım ki yani evin içinde duramıyorum. Dışarıda çıkamıyorum. Böyle tam bir arafta kaldığımız dönemdeyiz.
Ee, şöyle bak, e, hem mental anlamda hem kafa anlamında hem de vücuttaki organlarının aslında dinlendiği, ortalama bir insanın ömrü yetmiş yıl ise yetmişte bir buçukluk bir kısmının dinlendiği bir dönem olarak görelim bunu. Hani sanki uykudaydık ve bu uykuda biraz dinlendik gibi görelim. E, zaten ben e, şeyi de söyleyeyim, e, bu öyle bir yoğun tempodaydık ki bir gün Allah'a dua ettim. Dedim ki Allah'ım hani öyle bir yoğun yoruluyoruz ki iki gün uyuyacağım dedim. Allah bu pandemi sürecinde beni böyle bir şey nasip etti. İki gün peş peşe uyuduğum zaman da oldu. Demek ki biz bir olumsuzluğun hep olumlu tarafını görmek zorundayız. Demek ki şuna inancı, bakın e, Mert mesela biz seninle şuna yan yana geldiğimiz zaman birbirimize sarılacağız. Bunu özledik, doğru mu?
Evet.
Sonuçta e, tokalaşmayı özledik. Bak, tokalaşmanın ne kadar önemli olduğunu bu pandemi bize öğretti. Aile büyüklerinin ziyaretin ne anlam ifade ettiğini bu pandemi bize öğretti. Hocalarımızdan uzak kalmanın ne kadar e, kimi zaman iyi, kimi zaman kötü olduğunu e, bu pandemi bize öğretti. Ama herkes bence muhasebe yaptı. Herkes ekonomi yaptı ve insani muhasebe yaptı. Bundan sonrası için öğrenci arkadaşlarıma tavsiyem e, her yeni doğan güneş yeni bir umuttur felsefesinden hareketle yepyeni bir sayfa açsınlar, dinlenmiş vücutlarıyla ve ruhlarıyla üniversiteye adapte olsunlar ve artık e, mezun olacakları sektörle ilgili hangi bölümden mezun olacaklarsa o bölümle ilgili kendilerini geliştirici bir şeyler yapsınlar. E, gülümsemeleri eksik olmasın. Gülümsemenin olduğu yerde başarısızlık olmaz. Siz istediğiniz kadar üniversite okuyun, istediğiniz kadar eğitim alın, yurt dışına gidin. Eğer insan kaynaklarıyla görüşme yaparken o yüzünüzdeki gülümseme ve ikna edici kabiliyet yoksa hiç hiçbirinin bir anlamı yok Mert. Dolayısıyla belki bu süreç içerisinde bir kişisel gelişim kursu, baktığınız kişisel gelişim kursuna ayıracak vaktiniz ya da paranız yok. YouTube'dan izleyeceğiniz videolarla beraber kendinizi geliştirin ve sıfırlayın. Ee, önünüz çok açık. Önümüzdeki yıllarda her şey çok daha iyi olacak. Ee, biz bu konuda sizin sonuna kadar yanınızda olacağız.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten e, dediklerinizde çok haklısınız. Umarız bu uyku düzeninden uyanarak çok daha verimli, çok daha güzel bir hayata adım atacağız. E, çünkü yani her ne kadar bu genç finansörler bile bir e, pandeminin meyvesi olsa bile e, çok şeye uğraştık belki ama artık yetmiyor. Evin içinde bir yere kadar gidebiliyoruz. Bir yerden sonrası dışarıya kalıyor. E, güzel bir şekilde uyanarak, sarılarak, gülerek ve tokalaşarak sizlerle de bir araya geliriz Serkan Bey.
İnşallah ben de o günleri bekliyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.